Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, dört Haziran'da sabahın ilk ışıklarıyla yaşanacak olan Dolunay sizin haritanızın en gizemli evinde güzellerim. Ve der ki, sizden duygusal anlamda etkilenen, uzun süredir size karşı bazı hisleri içinde taşıyan, aranızda bir takım karmik bağlar olan kişiler bu dönemde karşınıza çıkabilir. Beklenmedik anlarda size duygularını açabilirler. Hatta özellikle size karşı olan duygularını saklamış olan kişiler. Bir şekilde hani hissediyorum ama bunu yaşamamam lazım. Hayır hayır doğrusu bu değil, ben bu duyguyu hissediyorum ama hayır olmamalı deyip de gerçek hislerini, o ruhunun sesini bir tarafa ayırmış olan kişiler varsa bu dolunay onların gerçek duygularını, gerçek hislerini ortaya koyabilir. Bir bakmışsınız çevrenizde bu kişilerden bazı itiraflar, bazı mesajlar, görüşme, buluşma istekleri söz konusu olabilir. Hatta aranızda karmik bağlar olan kişiler bir dönem karşılaşmışsınızdır ama kopmuşsunuzdur. Fakat o bağ o kadar güçlüdür ki belki de o karşılaşmayı unutmuyorsunuz hiç. Hani herkes bir tarafa, o bir tarafa dediğiniz bir takım durumlar olmuşsa bu bir ilişki anlamında yaşanmış olabilir ya da bir karşılaşma olarak hayatınızda kendini göstermiş olabilir. Bunların hepsinin serbest kalabileceğini söylüyor gökyüzü. Gizli olan şeyler ortaya çıkıyor sevgili oğlaklar. Aynı zamanda eğer ki kendi hayatınızda kendi kendinizi engellediğiniz bir takım durumlar varsa, farkında olmadan ya da olarak, şimdi e, aslında engeller dışarıda olduğu zaman kolaylıkla görülebilir ve aşılabilir. En azından nasıl aşabileceğinizi hesaplayabilirsiniz. Ama engel içeride ve bizim görmediğimiz bir alanda olduğunda, yani şimdi olduğu gibi o on ikinci evimizde olduğunda e, bunu fark etmemiz hiç kolay olmayabilir. Deriz ki böyle zamanlarda, ya hayatımda bir şeyler ters gidiyor, önüme bir takım engeller çıkıyor. Niye? Ben neden bunları yaşıyorum? Niye sürekli bu engeller benim karşımda dersin? Ve bir anlam veremezsin yaşadıklarına. Ama bunun bir sebebi vardır. Çünkü bir kör nokta var orada senin hayatında. Görmediğin, gözden kaçırdığın. on ikinci evde zaten görmen çok zor. Anca hani böyle etkiler gelecek, olaylar yaşayacağın, bir takım karmik karşılaşmaların olacak ki e, hani bu olayları artık görmeye başla. Ve e, görmediğinde ne olur? Kendini bir çemberde hissedebilirsin sevgili Oğlak. Farklı kişiler, aynı olaylar.
Aynı senaryo, insanlar değişiyor. Ya da hani şunu diyebilirsin, benim bu konuda bir türlü yüzüm gülmüyor. Her şey o tamam, bu konu yok kardeşim gitmiyor diyebilirsin. İşte eğer böyle dediğim bir şeyler varsa e, bu on ikinci ev alanı. Yani görmediğim bir şey var orada. Biz karma astrolojisinde bunları e, çok detaylı bir biçimde inceliyoruz. Karma astrolojisinin konusu. Ve şimdi Dolunay burada gerçekleşiyor sevgili Oğlak Burcu. Ve içindeki senin daha çok özgür kalacağını, içindeki gerçek senin e, sana bir takım mesajlarla e, kendini göstereceğini, gerçek hislerinin, duygularının, isteklerinin ve o kendi kendini engellediğin durumların çok net bir biçimde karşına çıkabileceğini söylüyor. Ve bu dolunayın aynı zamanda Mars'la da bir üçgen açısı var. Nasıl bir karma bu? Nasıl bir karmik durum? Ee, hani bittiği yerden yeniden ayağa kalkmak, e, biten şeylerin hayatında bir anlamının olması, yaşadığın şeylere bir anlam verme enerjisinden bahsediyor. Bunu bu dönemde çok yoğun bir biçimde deneyimleyebilirsin. Aynı zamanda Merkür Uranüs'le bir kavuşum yapacak ve bu da senin haritanın beşinci evinde olacak. Ne demek beşinci ev? Flörtler, aşk, ilişkiler, sanat, e, eğlence, hatta eğlence sektörü, turizm sektörü, restoranlar, e, hani böyle insanların rahatlamak, mutlu olmak için gittiği mekanlar, eğlence mekanları e, olabilir. Şimdi bu sektörlerde çalışıyor olabilirsin ya da bir yaratıcı sektör, sanatla ilgili bir işin olabilir. Ee, eğer böyleyse burada inanılmaz sıra dışı anlaşmalar, sözleşmeler ve teklifler alabileceğini gösteriyor. Yani hiç beklemediğin yerlerden sana gelebilecek bir takım iş fırsatları karşına çıkabilir bu sektörlerden. Ee, ya da kendini buralarda son derece sıra dışı bir şekilde gösterip ortaya koyabilirsin. Çok güzel kazanç fırsatları elde edebilirsin. Aynı zamanda bugüne kadar hiç yapmadığın, hiç deneyimlemediğin bir şeyi deneyimlemek iste-, isteyebilirsin. Yani ben bugüne kadar hiç bunu yapmadım. Bir değişiklik olsun bunu yapayım diyebilirsin. Bir deneyim, yani hayatına katacağın yeni bir deneyim, e, senin için söz konusu olabilir. Aynı zamanda, e, Jüpiter de bu görünümde olacak ve Güneş'e nobil açı yapacak. Belki o bir kez deneyeceğin şey hayatının bir parçası olabilir. Çok hoşuna gidebilir, çok sevebilirsin. Am, bu ha, bir sanatsal aktivite olabilir, bir hobin olabilir, eğlenmek için yapacağın bir şey olabilir. Ee, hani denedin, ya çok sevdim deyip hayatının bir parçası haline getirebilirsin sevgili Oğlak Burcu. Şimdi Aynı günde Venüs'ün, yani evrensel aşk, evlilik, iletişim e, gezegeninin Neptün'le bir üçgen açısı olacak. Hep e, bu görünümde gezegenler hep bir üst oktavıyla açı yapıyor. Yani Merkür'ün bir üst oktavı Uranüs onunla açı yapıyor. Venüs'ün bir üst oktavı Neptün onunla açı yapıyor. Bunlar hani e, etkilerin çok baskın bir şekilde ortaya çıkabileceğini ifade ediyor. Ve ilişkiler anlamında Venüs yedinci evinde, aşk evinde olacak, Neptün üçüncü evinde. Yani diyor ki sevgili oğlaklar, öyle bir aşk, öyle bir ilişki ki bu. Ruhlarınız adeta birbiriyle kavuşuyor, birbiriyle konuşuyor. Sanki bir ruh eşi birlikteliği. Ee, ya da hani çok fazla ortak noktanın olması o kişiyle söz konusu olabilir. Ee, bir ilişkiye başlayabilirsin, bu kişiyle ortak noktalarınız çok fazla olabilir. Ee, ve hani hem aşk hem arkadaşlık ikisi bir arada bu dönem içerisinde yürüyebilir. Aynı günde Jüpiter'in bir taraftan da Kuzey Ay düğümüyle, yani o kadersel yönle bir kavuşumu olacak. E, dolayısıyla aslında bu görünüm sizin için çok kadersel sevgili oğlaklar. Yine beşinci evinizde, e, mutluluk evinizde, şans evinizde güzellerim. Şimdi diyorum ki ruhunuzun sesini dinleyin bu süreçte. Çünkü ruhunuz size bir şeyleri işaret edecek. Ruhunuz bir yerde e, ya da bir şeyi yaparken mutlu olduğunu size söyleyecek. Bu sesi dinlemekte fayda var. Çünkü o on ikinci evin karanlığı ruhun mutluluğuyla aydınlanacak diyor. Şimdi şunu düşünün. Sizin ruhunuzu ne ve kim mutlu ediyor? Belki de bugüne kadar hiç denemediğiniz bir şey ruhunuzu mutlu ediyor olabilir. Ya da hiç ilişki yaşamadığınız bir kişi aslında sizin ruh eşiniz olabilir ve bu kişiyle bir karşılaşmanız söz konusu olabilir sevgili oğlaklar. Şimdi E, astrolojinin tabii ki de o nokta atışı, detaylı, tarihli, uzun, hani böyle sizin ağzınızı açık bırakan diyeyim yorumları e, sizin doğum haritanız üzerinden oluyor. Yani astrolojiyi astroloji yapan şeyi bize doğum haritanızı açabileceğimiz bilgileri verdiğinizde biz size anlatabiliyoruz. Bunun için de ne yapıyorsunuz? Aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Orada çeşitli alanlar göreceksiniz. Ruh eşi, doğru kişi, evlilik, kariyer, aşk gibi alanlar. Bunlardan hangi alanla ilgili soru istiyorsanız, cevap istiyorsanız, yorum istiyorsanız onu seçip bize sorunuzu gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Astrolojik gündemi kaçırmadan takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.